Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey gökleri ve yerleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın, bütün varlıkların sahibi, gözden uzak gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Allah'ım. Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan, alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merci olan Yüce Rabbimiz. Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz ve getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sana ancak sana mahsustur Allah'ım. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni zikredenlerden ve şükredenlerden eyle Allah'ım. Ya Rabbim, Kur'an hakkı için ve üzerine Kur'an indirilen zatın sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı için kalplerimizi Kur'an nuruyla nurlandır. Kur'an bizim için her türlü hastalığa şifa, hayatımızda ve ölümden sonra bize dost eyle. Dünyada mekansız, ahirette imansız bırakma ya Rabbim. Allah'ım, Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Allah'ım, bana güzel ahlaklı olmayı lütfeyle. Ahlaki güzellikleri sevip benimsemeyi ve güzel bir kul olarak ölmeyi lütfeyle. Beni salih kullarına yar eyle. Allah'ım, senden sevgini ve seni sevenlerin sevgisini ve senin sevgine ulaştıracak ameli talep ediyorum. Allah'ım, huşu duymayan bir kalpten, ağlamayan gözden sana sığınırım. Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik.
Eğer sen bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Allah'ım, dinine yönelenleri koru. Onları sensiz, dostsuz ve yardımsız bırakma. Allah'ım, şirkten, şüpheden, münakaşadan, kötü ahlaktan ve kötü zandan sana sığınırım. Allah'ım, senin gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların telkinlerinden sana sığınırım. Ey Rabbimiz! Kıyamette hesap için kalkacağımız gün beni, ana babamı ve bütün iman edenleri mağfiret eyle. Ey Rabbimiz! Üstümüze sabır yağdır. Bizi Müslüman olarak öldür. Ey bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren Yüce Allah'ım! Ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarıyoruz. Bize acı, bize merhamet et. Allah'ım, nefsimizin yanlış işlerinden, haksız kazançlarından sana sığınırım. Allah'ım, kesin imandan sonra şüpheye düşmekten, şeytanlara yakın olmaktan ve din gününün azabından sana sığınırız. Hidayet ettiğin kimselerle birlikte bizlere de hidayet et Allah'ım. Afiyet verdiğin kimselerle beraber eyle. Bizlere de afiyet ver. Allah'ım, bizleri gaflet uykusundan uyandır. Bizleri doğru yoldan ayırmadan yanlış yola düşmekten muhafaza eyle. Mal, aile ve çocuk bakımından insanlara verdiklerinin iyisini bizlere de nasip eyle Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım, senden rahmetini gerektiren amelleri, affını, her iyiliği elde etmeyi, her günahtan uzak durmayı senden isteriz. Affetmediğin hiçbir günah, çıkarmadığın hiçbir tasa, senin rızana uygun olan hiçbir ihtiyacı da karşılamadan bırakma Allah'ım. Senin gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların vesveselerinden ve onların bizlere uğramalarından ve yanlış yola düşmekten sana sığınırız. Allah'ım, ölmüş toprağa yeniden hayat veren Allah'ım, İhtiyarlığın getirmiş olduğu acizlikten ve güçsüzlükten, bozulan sıhhattan, cimrilikten, korkaklıktan, borç sıkıntısından, haksızlığa uğramaktan sana sığınırız. Dünya ve ahirette yararlı işler yapmış müminlerden olmayı ancak senden dileriz. Amellerimizi ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Sabahın aydınlığını var edip bizlere çalışma ve kazanç gücü veren Allah'ım, helal rızık kazanmayı, bol bereketli kazançlar sağlamayı biz kullarına nasip eyle. Bizleri seni tanımayan, seni kabul etmeyen, senin vermiş olduğun kurallara riayet etmeyen kullarına el açtırma, bizleri muhafaza eyle. Borcu olan herkesin borçlarını ödemekte kolaylaştır ve kurtar Allah'ım. Bizleri her türlü fakirlikten kurtar. Bütün hücrelerimizi ve kuvvetimizi senin yolundan harcayan ve bununla huzur bulan kullarından eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri Naim ve Adn cennetine girenlerden eyle. Cennette cemalini seyreden ve bununla şereflenen kullarından eyle Allah'ım. Cehennem azabından bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, ey gökleri ve yerleri yoktan var eden, bizlerin velisi sensin. Bizleri salih kullarının arasına kat. Bizleri de salihlerden eyle. Salih kullarınla, ihlaslı takvalı kullarınla birlikte haşreyle Allah'ım. Yaşamak bizler için hayırlı olduğu müddetçe bizleri yaşat. Bu hayat içerisinde de her zaman güzellikler ve senin rızana uygun bir yaşam ver Allah'ım. Ölüm bizler için hayırlı olduğu zaman da Müslüman olarak canımızı al Allah'ım. Kabir ve cehennem azabından muhafaza eyle ve sana senin razı olduğun bir şekilde ulaşmayı nasip eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün salatu selam Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve bütün ashabının üzerine olsun.